Bugün bir denizin dalgasında boğuldum. Hasretle cebelleşip yokluğun kıyısına vurdum. Aramayın beni. Yar içimde çoğaldıkça ben yok oldum. Kocaman dünyanın zerresinde kayboldum. Bulmayın beni. Bilenlerin bile bilmediği bir haldeyim. Görmeyin beni. Ortalığa saçılmışken duygularım, toplamanın derdindeyim. Dağıtmayın beni. Kaç yemin bozdum yarın uğruna. Kaç tövbe, kaç yakarış oldu avuçlarıma. Aşkın suretine bürünüp bir daha gelirse kapıma, yarın eşiğine sürüldüm. Kınamayın beni. Yarın eşiğine sürüldüm. Kınamayın beni.